Cenab-ı Hakk'ın rızası bazen çok küçük bir şeyde olabilir. Bunların da misalini veriyor. Gadabı da Cenab-ı Hakk'ın bazen küçük bir şeydedir. Bizim hiç önemsemediğimiz bir husustan gadabı ilahi geldiği gibi hiç önemsemediğimiz, bize göre ya ne olacak bundan bir şey çıkmaz dediğimiz bir şeyden de Cenab-ı Hakk'ın büyük lütufları olabilir. Burada Buhari'de anlatılıyor bu menkıbe. Vaktiyle bir adam yolda giderken çok susadı. Bir kuyu buldu, içine indi, su içti ve dışarı çıktı. Bir de ne görsün? Bir köpek dili bir karış dışarıda soluyor, susuzluktan nemli toprağı yalayıp duruyordu. Adam kendi kendine, bu köpek de tıpkı benim gibi pek susamış deyip kendi içinde bir vicdan muhasebesi yaptı. Hemen kuyuya indi, ayakkabısını su ile doldurdu, onu ağzına alarak yukarıya çıktı, köpeği suladı. Adamın bu hareketinden Allah Teala hoşnut oldu ve onu bağışladı. Sahabiler, Efendimiz böyle anlatınca, ey Allah'ın Resulü, bizim için hayvanlardan dolayı da sevap var mı dediler. Resul-i Ekrem Efendimiz, her canlı sebebiyle sevap vardır dedi. Can taşıyan ne varsa şu alemde ona yaptığın iyilikten, ona yaptığın ikramdan sevap vardır dedi. Onun için ecdadımız mesela vakıflarda hemen hemen Üsküdar'da bizim hemen aşağıki camide de var yani. Yeni Valide Camii'nde var, aşağı Mihrimah Sultan'da var. Kış boyunca göç edemeyen kuşlar için yuvalar yapmışlar hem de ne güzel böyle. Oralara yemler koyuyorlar. Diğer kuşlar için aynı şekilde sığınma yerleri yapmışlar. Kısacası şu kainat her şeyiyle bize emanet. İnsan da emaneti yüklenen bir varlık. Cenab-ı Hak insanı böyle tarif ediyor ama insan kendisinin bile emanet olduğunun farkında değil. Zira ayet-i kerimede buyruluyor: İnna aradna'l emanete ales-semavati vel ard fe ebeyne en yahmilnaha ve eşfakne minha ve hamelehel insan. Biz şu emanet, emanet dindir, emanet Kur'an'dır. Emanet güzel ahlaktır. Emanet çok farklı manaları ifade eden bir kelime. Emanet bizatihi insanın kendisidir. Kendimiz kendimize emanetiz kıymetli kardeşlerim. Elimiz bize emanet, gözümüz bize emanet, dilimiz bize emanet. Evladımız bize emanet, evimiz bize emanet. Emanet deyince o kadar geniş manası var ki. Ve insan bu emanetleri yüklenmek ve kendisine tevdi edildiği şekilde sahibine ulaştırmak için. Nitekim büyük Allah dostu Cenab-ı Hak diyor sizi dünyaya tertemiz gönderdi.
Siz böyle tertemiz Allah'ın gönderdiği yeryüzünde bir emanetsiniz. Öyleyse öte aleme de giderken tertemiz gitmeye bakın. Temiz ellerinizi kirletmeyin, tertemiz gözlerinizi kirletmeyin, temiz dilinizi kirletmeyin. Nasıl verildiyse size o dil, o el, o göz, o kulak, onları Allah Teala'ya gittiğiniz zaman o şekilde teslim edin yani. Elinizi kirli bir el olarak gitmesin öte aleme. Çünkü dirilecek bu el yani. Değil mi? Gözünüz dirilecek. Dolayısıyla emanet konusu belki ileride müstakillen bir emanet sohbeti de olur. İnsan için çok önemli bir konudur ve dolayısıyla etrafımızdaki her varlık insanoğluna emanettir. Bazen hakikaten görüyoruz kıymetli kardeşlerim, işte böyle işte kuşlara şey çektiriyorlar, hayvancağızlar orada kısmet çektiriyorlar vesaire. Bunlar caiz değil. Avcılık aynı şekilde çok tasvip edilen bir husus değil. Sadece gıda maksadıyla olur. Ama keyfi, yani gideceğim orada işte bir domuz öldüreceğim. Domuzun zararı yoksa, kendi dünyasında, ormanda yaşıyorsa keyif için niye öldürüyorsun? Öldürmekten mutlu olmaz insan yani, bakın. Ama bugün insanlar ne yazık ki öldürmekten zevk alıyorlar yani. İnsanları öldürmekten zevk alıyorlar. Hani tekrar tekrar geçiyor konumuz böyle olduğu için Gazze'li çocuğu öldürmekten zevk alıyor, kadını öldürmekten zevk alıyor. Nasıl bir vahşileşmiş ki insanoğlu yani. Yani insan hayvanı bile öldürmekten zevk almaz. Ancak tegatti dediğimiz gıdalanmak maksadıyla, bizde meşru olanları yani, bizim için yenmesi meşru olan denizdeki balığın, bazı kuşların yenmesi bizim için mübahsa, meşruysa onları tegatti maksadıyla. Ama spor olsun diye avcılık olmaz. <laughs> Evet, öyle bir spor yok yani. Spor yapıyorum, keyif alıyorum diyor hocam diyor. Neyden keyif alıyorsun ki? Bir canı öldürüyorsun yani. Dolayısıyla Efendimiz her canlı sebebiyle diyor bir ecir vardır. Buna da çok dikkat etmek lazım.